Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarına terörizm, adam kaçırma, silahlı çatışma, iç huzursuzluk ve NATO-Irak misyonunun Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarına destek sağlama kapasitesinin sınırlı olması nedeniyle Irak'a seyahat etmeyin uyarısında bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'a yönelik seyahat tavsiyesinin güncellendiği bildirildi. Açıklamada kritik görevlerde bulunmayan personele Amerika Birleşik Devletleri'nin Erbil Büyükelçiliğinden ve Erbil Başkonsolosluğundan ayrılmalarının emredildiği aktarıldı. Açıklamada terörizm, adam kaçırma, silahlı çatışma, iç huzursuzluk ve NATO-Irak misyonunun Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarına destek sağlama kapasitesinin sınırlı olması nedeniyle Irak'a seyahat etmeyin ifadesine yer verildi. Açıklamada Amerika Birleşik Devletleri karşıtı milislerin Irak genelinde vatandaşlarını ve uluslararası şirketleri tehdit ettiği belirtildi.